Tamam.
Yanağına çamur sıçramamış.
Yanağıma çamur sıçramamış.
Aa, sıçramış. <laughs>
<laughs> Yanağıma çamur sıçramamış. Yanağıma yıldız kondu.
Efendim bu arada oyuncu sevgili kardeşim. Ee, hoş geldin Sefa Arif Bey.
Arif Bey hoş geldiniz.
Arif Bey nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Çok mersi geldi.
Sizler nasılsınız?
Yan taraftaki caminin imamı gibi durmuyor mu Allah aşkına?
Ay bunu anlatmam lazım.
<laughs>
Bunu anlatmam lazım Kadir Balık. Anlatıyorum.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Efekt falan yapın. Sen sana yemin ediyorum dışarı yan taraftaki caminin imamı gibi durmuyor mu?
Kadir Balık bunu anlatmam lazım.
Söyle canım. Bak şimdi bak bak bak. Bak sabahleyin yapılan bombaya bak.
Evet. Metrobüsten indim. Yürüyorum tın tın tın. Önümde bir tane adam lıbırık diye geçti. Üstünde <laughs> portakal rengi gömleği, beyaz pantolonu, kafa beyaz. Dedim ki kesin dedim bu bizim konuk dedim. Parfümü de sıkmış. Kesin dedim bu bizim konuk. Bir geldim baktım karşımda Arif Bey. Hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederim. Sağ olun, hoş bulduk.
Ee, Arif Selçuk hoş geldin. Benim çok eski dostumdur. Çok güzel şeyler yapıyor. Çok güzel yürektir. Hoş geldin. Safalar getirdin. Z kuşağı sana nasıl denecek Hacı abi? <laughs>
<laughs> Vallahi Z kuşağı bizi beğenmez artık yani. Biz bu modellerle onlara ayak uydurmaya çalışıyoruz işte mecburen.
Ama birçok dizide oynadın. Oyunculuk nasıl oldu? Daha önce mesela Hataylısın.
Evet, Aslan Hataylıyım.
İyi bir... Bir şey söyleyeceğim. Ben Hatay Ağustos'a gittim. Ama yirmi on beş sene önce. Beni oraya götür.
Olur, ne demek götürürüm.
Hatay çok güzel bir yer.
Şöyle yapalım. Ben bir yaz programı düşünüyorum bu kanalda gene. Gezelim görelim tarzında. Belediye başkanı bizi ağırlasın.
Olur.
Anladım, aracı olarak gidelim. Oranın güzelliklerini verelim, yapalım, edelim. Böyle bir şey düşünüyorum yazın. Ee, buradan da Hatay Belediye Başkanı adı ne?
Lütfi Savaş.
Lütfü Savaş, tanışıyorsun inşallah.
Tabii tabii.
Sevgili başkanıma çok sevgiler
Selamlar.
Biz de selam gönderiyoruz.
gönderiyoruz. O sahildeki o kulüplerin o e, gerçekten Hatay'da, Arsuz'da çok güzel bir otel var.
Var, evet.
İsmi de e, şey Yenge Hanım, hatta Tuğba Özel'e gitmiştim ben.
Evet.
Doğrudur.
Açılışa gitmiştik orada. Çok büyük bir pırlanta firması.
Hatay çok güzel bir yer.
Kerim Bey diyorum sadece.
Çok.
Herkes biliyor Kerim abi. Mala, şey Mardinlidir. Bu arada e, Mardin'e sevgiler Mahmut abime, Mahmut Gazal abime.
Hı.
Buradan e, Yahya Göktekin'e sevgiler gönderiyoruz.
Selamlar.
Müthiş bir insandır onlar. Çünkü bu yaz böyle bir şey e, düşünüyorum. Böyle gideceğim. A'dan Z'ye gezeceğiz böyle.
Hı hı.
Gezelim gözelim tarzında, tarz, tarzında. Her kanalda bir program var öyle ama bazıları çok iyi, bazıları harbiden saçmalamış. E, Hatay'ın evladı.
Evet.
Oyuncu nasıl oldun? İstanbul serüveni nasıl başladı? Öyle bir şeride gidelim, anlatmaya devam et.
Geçmişti.
Oyunculuğa ilk adım mesela. İlk nerede oynadınız?
İlk Antakya'da e, Asi dizisi çekiliyordu iki bin yedi yılında.
Tuğba Büyüküstün.
Tuğba Büyüküstün, Murat Yıldırım, Cemal Hünal, e, Çetin Tekindor çok usta oyuncuların yer aldığı bir projeydi.
Çok güzel bir diziydi.
E, Ve bayağı yurt içi ve yurt dışında da birçok ülkelere satıldı. Restoran işletmeciliği yaparken e, hasbelkader işte sete gidip e, bizim yemeklerimizi tattırmak, onlarla iç içe olmak, muhabbet etmek bağımında işbirliği yaptım. Sete gidip gele gele bizim o zamanki Asi dizimizin yönetmeni Cevdet Mercan'dı. Buradan da ona selam olsun. Çok iyi bir yönetmenimizdir.
Selamlar.
Türkiye'de büyük, büyük işler yapmıştır. Onunla samimi olunca ya Arif dedi, senin dedi tip olarak, tipoloji olarak karakterin e, bir fiziki görüntün dedi. Asi dizisinde bir karakter var. Çok uygun dedi. Gelip yer alır mısın? Ya hocam dedim ben esnafım. Daha iyi dedi, daha rahat oynarsın. Olur da olmaz derken bir replik verdiler bana. O zaman Murat Yıldırım da cezaevine geçiyor.
Hı.
İyi tamam dedim. Geçtik işte takım elbiseleri falan. O zaman tabii biraz daha esmer, işte saç sakal beyazlaşmamış. Geçtik rolümüzü oynadık. Kendimi böyle televizyonda görünce ikinci gün dedim ya ne kadar iyi olmuş. Dev ekranda bir de direkt yüzümü vermişler.
Hı.
Çok güzel, hoşuma gitti. Ben dedim tamam hocam ben bu işi bitirdim. Olur da olmaz derken ikinci sezon <laughs> aynen.
Ya Arif gazı alıyor.
İkinci sezon ee, ikinci sezon bir karakter girdi.
Sağdan ilerliyor.
O karakter de devamlı bir karakterdi. İkinci sezonda otuz bölüm oynamak şartıyla sözleşmeyi imzaladık.
Hı hı.
İkinci sezon otuz bölüm Asi dizisiyle oyunculuk serüvenim öyle başladı.
Ne süper, ne güzel. Çok güzel.
Arkasından Kül ve Ateş, tabii tabii.
Güzel bir adım.
Kül ve Ateş dizisi geldi. Zaten e, performans ve çalışmalarımda kendimi daha geliştirdim.
Hı hı.
Orada oynadım. Ondan sonra dedim ki ya benim işim oyunculuk, ben bu mesleği yapmak istiyorum. İstanbul'a bavulu, çantayı topladım, geldim.
Ne güzel. Yaş kaçtı o zaman?
Ee, yani yaşım bir kırk, ne kırkı yani otuz beş otuz altı falan vardı.
Peki İstanbul'da İstanbul'a bavulu, bavulu nereye geldin?
Ben on beş yıllık oyuncuyum. Müjdat Gezen mezunuyum.
Otelde mi kaldın?
Yok, burada bir arkadaşım vardı. Onun yanına geldim. O zaman evliydim tabii. Bir evlilik olayım da bitince dedim ki bu
Hı hı.
Daha rahatladın.
mesleği yapayım, rahatladım.
Evet.
Çektim İstanbul'a geldim. Müjdat Gezen Kültür ve Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimi aldım.
Ne güzel.
Oyunculuk serüvenim ondan sonra İstanbul'a devam etmeye başladı.
Müjdat Hoca ile ne kadar devam etti oyunculuk serüveniniz?
Orada iki sene eğitim aldım. Yani tabii oyunculuk eğitimi aldım.
Eğitim aldınız.
Ondan sonra
Oyuncu olmak isteyenler hemen sorunun anlam şeyini, oyuncu olmak isteyenler ne yapması gerekiyor? Eğitim şart değil mi?
şart.
Tabii ki.
Mesela bizim şimdi İlyas Çağlayan hocamız var.
Evet, tabii ki şart.
Hı, evet.
E, Cumartesi de mezuniyet var. İşte dört bin çocuk mezun etti.
Hı hı. Mezuniyet balosu gördüm, evet.
Mezuniyet balosu e, gelirsen bekleriz.
İnşallah. Allah nasip ederse.
E, İnşallah sunucu ben ve Duygu Deneyici olacak inşallah.
Hı hı.
Bizden rica etti.
Hı hı.
Fatoş Çakır hocamın öğrencileri, çocukları, bebekleri, oradaki Celil Mısırlı, bu arada doğum günüm kutlu olsun kardeşim. Bugün Celil Mısırlı hocalarımızdan.
Nice mutlu yaşlar.
Ee, Allah annene babana bağışlasın evladım benim. Buradan Sevdiye kardeşime, hepsine sevgiler Nilay'ıma.
Nice mutlu yaşlar olsun.
Ee, Cumartesi akşamı çok güzel bir mezuniyet balosu var.
Hı hı.
Mezuniyet olayı var. Çocukları mezun edeceğiz inşallah.
Ne güzel.
Sonra yaz okulları açılacak. Bizim bir tiyatro salonumuz var. İnşallah geleceksin Bayrampaşa'ya.
İnşallah. İnşallah ziyaret etmek isterim.
İnşallah.
Burada e, mesela bak bazen bakıyorum. Şimdi ben İlyas Nuri'ye her zaman gidiyorum biliyor musun boş zamanlarımda.
Evet.
Ve oturuyorum mesela üstü kafe, altı tiyatro.
Tiyatro, evet.
İnsanları seçiyorum, bakıyorum.
Gerçekten işte sizin dediğiniz gibi sağlam yerlerden oyunculuk eğitim alan insanlara bir bakıyorum. Ben diyorum ki hayır abi bu sadece parayı vermiş. Öyle eğitim almıyor. Eğitim vermiyorlar.
Doğru.
Buna katılıyor musun?
Bence de, ben de katılıyorum. Çünkü birçok şimdi insanlar e, İstanbul'da bu oyunculuk hevesiyle de yurt dışından ya da şehir dışlarından gelenler var.
Bak isimden eğitim alıp da oraya gelip de
Evet, evet. Evet.
Ama yetenek de çok önemli.
hiçbir şey...
Tabii
Ama bir şey söyleyeceğim.
En önemlisi yetenek.
ki yani ya zincirlemedir bakın, yeteneğiniz olması lazım, kabiliyet olması lazım, ezberiniz olması lazım, eğitim olması da lazım.
Tabii ki. Tabii ki.
Örnek, özür dileyerek söyleyeyim. Şimdi burada otururken eğer ben o kamera açısını hissedemezsem, kendimi matematiksel anlamda onu adapte edemezsem oyunculuk eğitimini almamın bir anlamı yok ya da
Ayarlayamazsınız.
Şimdi benim çocukluk kardeşim var
kabiliyetim yok yani.
Kesinlikle öyle.
Gökhan Vayni. Mehmet abime de buradan sevgiler, ellerinden öpüyorum. Ee, onun oğlu var Atlas Vayni diye. Ben daha önce bana söylemişlerdi. Pek istememiştim oyuncu olmasını falan filan. Şimdi Türkiye'nin en önemli ismi, ismini söylesem yer yerinden oynar.
Evet.
Eğitim almış. Ama çocuk sahneye bir geldi. Replik veriyorsunuz değil mi ona şey işte sufle.
Tabii tabii.
Hı hı.
Evet.
Çocuk ilk geldiğinde bir baktım ki hayır abi eğitim almamış. Parayı vermiş sadece gitmiş.
Alamam.
Veya onunla eğitim alamamış. Ama alamayan, vermeyen insanlara bunun parasını almayacaksınız.
Evet tabii ki.
Yani şimdi başka bir şey olmaya başladı. Günden güne, günden güne.
Hı hı.
Çünkü İlyas Hoca e, Nejat Uygur'un e, öğrencisidir.
Ne güzel.
E, onun için e, bir kere burada ahlak çok önemli. Yani siz e, çocuğa
Disiplin.
Tabii ki.
disiplin çok önemli. O insan oraya geldiği zaman ismin geliyor haftada bir gün veriyor.
Aynen öyle.
Yardımcıları öyle bir şey yok abi, para alıyorsunuz ondan.
Doğru. Ranta döndü şimdi o oyunculuk sektörü.
Kesinlikle öyle.
Herkes, çok özür dilerim söylüyorum. Yani oyuncuların içerisinde de var.
Hı hı.
İsim olanlar da var.
Şundan ders aldım demesi, demesi için yani diyebilmesi için.
Aynen öyle. Yani hem onun için gidiyor, bir de şu var. E, oyunculuk eğitimi vermek için yer açıp ve çok büyük külfetli bir paralarla bu eğitimi veren yerler de var ama bakıyorsunuz giden arkadaşlarımız ya da yönlendirdiğimiz insanlar öyle hiçbir şey alamamış ve gerçekten de oyunculuğun ya da kamera önü oyunculuğun alakasız alakasız dersleri verilmiş.
Hı hı.
Bu kötü bir şey işte. Bu bir ranttır.
Hı hı.
Ama bir şey söyleyeyim, bir yerde dur demek lazım.
Gerçek oyunculuk eğitimi üstadlardan olması lazım.
Mesela şimdi e, oyunculara bakıyorum. Mesela ben sana söyleyeceğim. Mesela yarınki konuğumuz Berkay Demirci, YouTuber bu kardeşimiz.
Evet.
Hı hı.
Evet.
Fenomen.
Yüreğini çok severim.
Hı hı.
Çok böyle yaşı çok genç ama tak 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 her şeyi söyleyen bir kardeşimiz.
Zeki bir çocuk yani.
Yarın da YouTuber burada olacak. Sokakta işte röportajlar yapıyor.
Hı hı.
Kendi başına bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Ne güzel maşallah.
Ben de çok takdir ederim.
Evet.
Çok da severim Berkay'ımı. Yani inşallah burada olacak. Ben şunu söylemeye çalışıyorum.
İnşallah.
Bunun gibi kardeşlerimiz eğitim almadan e, hayır eğitim almadan bu işin üstesinden gelemezsiniz.
Kendilerini geliştirebiliyorlar.
Doğru.
Şimdi adam diyor ki ben oyuncu olurum. Çağırıyorlar onu sete. Anladın mı?
Hı hı.
on beş saat bekliyor. Sadece Orada bir replikte A dediğin zaman bu sefer diyor ki aa ben bunu yapmam diyor. Bu çok zor diyor. Yani her şeyin bir zorluğu var.
Var, var.
E, tabii ki.
Tabii ki var yani, olmaz mı?
Figürasyon oyunculuk çok zor mesela.
Yani burada mesela ben Yılan Hikayesi'nde on beş bölüm oynadım.
O da zor. Aynen.
Ben Peşik Kertmesi'nde Meltem Cumbul muydu?
Meltem Cumbul aynen.
Hı.
Öbürünün adı neydi? Olgun.
Olgun Şimşek.
Olgun Şimşek vardı. Olgun Şimşek vardı.
Olgun Şimşek, o A V M noktasında diyaloglu ben dört bölüm oynadım.
<laughs> Evet.
Ben set başlığı yaptım, ekip başlığı yaptım. Yüksel Duman'ın yanındaydım o zaman.
Hı hı.
Yani ama bu işin ben tozunu yuttum. Ben orayı gördüm.
Tabii olması gerekli. Aynen.
Ama o zaman yönetmenler daha ahlaklıydı.
Evet.
Yani veya işte e, hepsini bir kef şeye koymayız ama en azından böyle bir yönetmen yoktu mesela.
Evet.
Set disiplini vardı
Mesela
Vardı
mesela yani.
Yılan Hikaye Nihat Durak diye bir adam vardı.
tabii ki.
Sete geldiği zaman sanki cellat geldi sete yani.
<laughs> Evet.
Merve Girgin vardı, eşiydi sonradan.
Doğrudur.
Merve Hanım hala devam ediyor değil mi?
Hediye aynen.
Yani inanılmaz. Mesela benim kuzenim Metin Balakoğlu yönetmenlerin yani e, çok iyidir mesela.
Evet, onu da biliyorum. İyidir tabii.
Şimdi set adabı, set ahlakı başka bir şeydir.
Tabii.
Doğru.
Tabii ki öyle.
Şimdi ne yapıyor? Kamyon kamyon işte A K M vardı Taksim'de.
Hı hı.
Tabii aynen.
Onun önünde derdi.
A T M.
Buluşurdu.